Merhabalar, bugün sizlere çocuklarda davranış problemleri nedir bunlardan bahsetmek istiyorum. Çocuklar her yeni gelişim dönemine geçtiklerinde bazı beceriler kazanmaktadırlar. Bu becerileri kazanırken yanlarında çözülmesi gereken problemler de eşlik edebilmektedir.
Onları liste aldım.
Problemlere verilen tepkiler davranış bozukluğu olarak adlandırılır.
Eğer yaptıktan sonra o insanlar yaptıktan sonra haftaya kesinlikle ekleyeceğiz, gelmiş olabilir.
Peki bu davranış bozuklukları nedir? Hırçınlık, saldırganlık, karşıt gelme, yalan söyleme, idrar ve dışkı kaçırma gibi sınıflandırabiliriz.
Haftaya birazcık daha güvenli şekilde de bizi belki etkileyebilir hastalar. Bir gözlemleyelim, bir bakalım.
Peki biz bu süreçte ilk olarak neye bakıyoruz? Yaşa uygun mu?
Aha.
Bazı davranışlar yaşına uygun olarak kabul edilebilirken bazıları bize bir problemin işareti olabilir.
Nerede? Komple yapabilir mi?
İkinci olarak baktığımız kısım süreklilik ve yoğunluk. Süreklilik ve yoğunluğunu da değerlendirdikten sonra davranış problemi olduğunu düşünmemiz mümkün olabilir.